Çocukken görüp de büyüyene kadar ne kadar kötü bir şey olduğunu fark etmediğin bir şey nedir? Ben büyürken ne kadar yoksul olduğumuzu hiç fark etmemiştim. Kış boyu hepimizin bodrumda uyumasının normal olduğunu sanıyordum. Evimizin duvarlarında delikler vardı. Bu yüzden gece sıcak kalabileceğimiz tek yer orasıydı. Bir yıl Noel arifesinde ablamla birlikte dışarıdan gelen yüksek bir patlama sesiyle uyandık. Ardından insanların birbirine bağırdığını duyduk. Babam paniğe kapıldı ve kapıların kilitli olduğundan emin olmak için yukarı koştu. Ben sadece dört yaşındaydım ve annem kulaklarımı kapatırken orada oturup ağladığımı hatırlıyorum. Dışarıda ne olduğunu göremiyorduk çünkü pencere karla kaplıydı ama biraz sonra polis ışıklarının yansımalarını görmeye başladık. Babam geri gelmeyince çok korkmuştum ama birkaç dakika sonra aşağı indi. Yanındaki kişi Noel Baba'ydı. Ablamla ben bir anda bağırışları falan unuttuk ve çok heyecanlandık. Bize endişelenmememizi söyledi. Kızağının dışarıda kara saplandığını, dışarıdaki seslerinse ona yardım eden nazik polisler olduğunu anlattı. Bize hediyeler getirdi ve siren sesleri kesilene kadar Noel şarkıları söyledi. Sonra da diğer çocuklara hediyelerini ulaştırmak için gitmesi gerektiğini söyledi. O gece kendimi dünyanın en şanslı çocuğu sanarak uyudum. Ama on yedi yaşıma geldiğimde neyin gerçekten olduğunu öğrendim. Bizim sokağın karşısındaki bir eve çete baskını olmuş. Birkaç kişi tam bizim pencerenin önünde ölmüş. Yan komşumuz olan yaşlı adam, içeride korkudan tir tir titreyen çocuklar olduğunun farkındaydı ve elinde Noel Baba kostümü vardı. Üzerine geçirip gelip bizi sakinleştirmeye çalışmış.